Berna.
Bu çiçekler sana.
Berna. İzle.
Bu film sana.
Berna.
Naber?
Orada mısın?
Bir şey söyleyelim mi? Berna.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Berna doğum günün kutlu olsun oley.
Happy birthday.
Berna.
Nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Berna.
Kutlu olsun doğum günü.
Nice yıllar senin olsun Berna.
Çok uzun yıllar.
Çok yaşa Berna, çok yaşa.
Böyle 100 yaşına kadar yaşa.
Uzun bir ömrün olsun yavrum.
Ve iyi ki doğdun Berna.
İyi ki
doğdun.
Berna iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
İyi ki doğdun Berna.
Berna iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun Berna. İyi ki doğdun Berna.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Herkes güneşli günler görürken ben hep ıslandım.
Berna.
İyi ki aramızdasın ya.
İyi ki varsın.
Sen hiç umulmadık bir zamanda karşıma çıkıverdin. Afalladım, sen kusuruma bakma, aşk evime hoş geldin. Anlamı yok artık sensiz geçen zamanın. Bir ömür boyu bizi ayırmasın Allah'ım. Ben artık yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp her gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını.